Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Şanlıurfa'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle söz almış bulunmaktayım. Sizi ve Büyük Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Peygamberler şehri Şanlıurfa, bin yıllık kardeşliğin en yoğun yaşandığı şehirlerimizin başındadır. Şanlıurfa'nın kültürel yapısının çeşitliliği, milletimizin birliğini temsil noktasında tarih boyunca örnek olmuştur. Şanlıurfa bölünmez bütünlüğümüzün teminatıdır. Şanlıurfa ve Urfalılar istiklale ve istikbale karşı kötü emellere asla geçit vermemiştir. Şanlıurfa gönüllerin birleştiği, ülkülerin devleştiği, sevginin derinleştiği milli bütünlük havzasıdır. Şanlıurfa'nın gönlünde ve Şanlıurfalı'nın gönlünde Türkiye'den başka bir sevda olmamıştır. Bin yıllık kardeşliğin bağları Şanlıurfa'da canlı bir şekilde yaşamaktadır. Şanlıurfa'nın geçmişinde ihtilaf, ikilik, ayrımcılık ve tefrika yoktur, hiç de olmamıştır. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Mondros Ateşkes Anlaşması'na dayanarak hukuksuz bir şekilde Anadolu'nun pek çok vilayeti gibi Şanlıurfa'yı da işgal ettiler. Urfa'daki İngiliz işgali kısa süre sonra yerini Fransız işgaline bıraktı. Kahraman ecdadımız nice yokluklar içerisinde Fransızlara karşı kadını, erkeği, yaşlısı, çocuğu ve aşiretleriyle milli birlik içerisinde savunma ve direnişlerini sürdürmüşlerdir. Şanlıurfalılar on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Ali Saip Bey komutasındaki Kuvayi Milliye Kuvvetleriyle birlikte Fransızlara karşı yiğitçe savaşarak Urfa'nın kurtuluşunu sağlamışlardır. Yiğit Urfalılar tüm dünyaya Türk milletinin en zor şartlarda bile vatanını canı pahasına bir an bile tereddüt etmeden müdafaa edeceğini göstermiştir. Urfa'nın işgalden kurtarılması aynı zamanda milli mücadeleye büyük bir moral ve özgüven kazandırmıştır. Urfalıların milli mücadele, mücadeledeki kahramanlığı şehrimize şanlı unvanını getirmiştir. Kurtuluştan sonra ilimizin isminin Şanlıurfa olarak tarihe geçmesinde emeği olan kurtuluş ve kuruluş kahramanlarını rahmet ve minnetle anıyorum.
Şanlıurfa'ma düşman işgali sırasında kahramanca hizmet eden atalarımız gibi bugün Gazi Meclisimizde Türk milletine hizmet etmenin onur ve gururuyla kurtuluşumuzun yüz ikinci yıl dönümünü kutluyorum. Ecdadımızdan ve tarihimizden aldığımız milli duruş ve manevi güçle vatanımızı bölmeye, yok etmeye çalışanlara karşı aziz Türk milleti gereken dersi vermiştir. Bundan sonra da darbelerle, muhtıralarla ve bildirilerle milletimize ve ülkemize ihanet edenlere Yüce Türk milleti gereken cevabı tereddütsüz vermeye devam edecektir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de belirttiği gibi konu vatandır, konu demokrasidir, konu milli iradedir. Taviz veya gecikmenin bedeli hiç kuşkusuz ağır olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Şanlıurfa'nın kahraman şehitlerini ve tüm Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ve kolumu salladım, toplar oynadı. Kara taş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Diğeri yeri, kumandanlar yürü. Çetelerim gidiyor, dönmüyor geri diyorum. Ve kıymetli hemşerilerimi ve sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.